Cümleden selamun aleyküm. Bugün seksen amperlik e, jel aküm geldi ve botu test etmeye başladım. Yaklaşık akünün ebatları şöyle göstereyim. yirmi beş santime yirmi santim, on yedi santim civarlarında bir ebatları var. Yani tam performans bir buçuk saattir kullanıyorum şu an. Biraz azaldı enerjisi. İlk izlenimime nazaran şu an biraz az gibi. Lakin gayet iyi. Liman içinde dinliyorum. Şu yapmış olduğum aparat biraz daha geliştireceğim. Az daha yukarı kaldıracağım onu. Bayağı bir suyun içinde kalıyor. Ee, itiş performansını biraz etkiliyor. Onu biraz daha dizayn edeceğim. Bunun haricinde makine güzel. Motor otuz dört L B S. Ee, jel akü de on iki volt seksen amper. Yani tavsiyeler üzerine internette araştırdım biraz, baktım. Yani marin jel aküleri tavsiye edildi. Araç aküleri biraz önerenler oldu ama lakin onlar bakım onarım gerektirdiği için yani bu tarz aküler biraz daha performanslı oluyormuş. Doldur boşa da bayağı dayanıyor. Bir de bunun e, dolum aparatını da sipariş verdim. O da iki yüz yirmi ile evde doldurup sekiz on saat şarja bırakacağım. Tam bir performans yapacağım bununla şimdi. Şu an bir ufak bir deneme yaptım. Takipte kalın.